Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün benim Robux'um olduğu için kıyafet alacağız. Evet. Kıyafetlere bakarak ben zaten önceden birkaç tane seçmiştim. Arkadaşlar panda pijamayı Berra almıştı. Bu arada Berra'nın panda pijaması böyle değildi. Arkadaşlar ben bunu sevdim. Bir tanesinden biri olarak. Ama sıkıntı şu ki hemen bunu almam gerek. Çünkü bunun satıcısı arada bir sekiz Robux ile beş Robux arasına götürüyor. Kazıklanmak istemediğim için kesinlikle almalıyım. Arkadaşlar şimdi şuraya cheap yazayım. Çünkü Melis'in kıyafeti cheap'lerdendi. Onlar da güzel gibi duruyorlar. Ben bunu da beğenmiştim arkadaşlar. Sizce hangisi bilmiyorum ama bence diğeri daha güzel gibi. Ama şöyle avokado sever biri olduğum için avokadolara da bakacağım. Aha, avokadolar. Hepsi avokado çıktı. Arkadaşlar şimdi şuradan avokadolardan. Evet arkadaşlar bu var. Bu var avokado olarak. Ondan sonra şu pantolon var. Ama ben pantolon istemiyorum. Pantolonlu tişörtlü olsa daha güzel olur. Ondan sonra bu var. Bilemiyorum. Bakalım. Ee, hiç. Aha. Sıkıntı var. <laughs> Arkadaşlar benimkinde böyle sıkıntı oluyor. Sizde de oluyor mu bilmiyorum ama. Ana bak yeni gelen avokadolardan. Çok şirin. Bir şey söyleyeceğim, ben karar veremeyeceğim sanırım. Çok güzel ama sanki biraz soluk mu rengi? Böyle beyaza çalıyor sanki, böyle beyaza çalmış. Aha bir tane daha buldum. Avokado, avokado, avokado. Evet bakalım. Yok ben karar veremeyeceğim. Arkadaşlar şöyle bir karara vardım ben. Avokadolardan çıkıyorum çünkü avokadolara girersem işin içinden çıkamam ben. O yüzden daha çok şöyle şu tarzda şeyler alacağım. Acaba bunu mu alsam yoksa diğerini mi? Arkadaşlar ben diğerini almayı seçiyorum. Bakayım burada neler varmış. Arkadaşlar baktığım üzere hiçbir şey yok burada. Evet arkadaşlar ben ay bir tane daha beğenmiştim ben. Ejderhalı ve kelebekliydi ama sanırım onu almayacağım. Durun onu size bir göstereyim ben. Arkadaşlar buldum. İşte buydu arkadaşlar ama sanki birazcık böyle saçmamsı, biraz böyle şeysi gibi geldi. Hem kelebek severim hem de ejderhalı dövmeyi sevdim. Ama ben bunu beğenmedim. Yani hiç olmadı bu. O yüzden bunu direkt geçeceğim. Arkadaşlar bunu alacağım. Evet. Alayım mı? Alıyorum. Kızlar alıyorum.
Al.
Al. Al. Alamıyorum. <laughs> Çok korkuyorum. Ay. Acaba diğerini mi alsam? Ama bakayım. Yok ya bu güzel. Alıyorum.
Aldım, inanamıyorum, aldım. Aldım. Dur. Evet arkadaşlar, şimdi hemen buradan bakayım. İnanamıyorum. Evet, inventory'imdeki tek Robux'lu şey. Şimdi bir tane saç geçirelim kafama. Hmm. Bakayım başka ne saç var. Çok kötü saçlar var. Yok ya, bu siyah da olmadı. Benim saçlarım sarı olduğu için sarı olsun. Bir dakika. Aha. Ne oluyor ya? Heh. Tamam arkadaşlar, ben şu suratı seviyorum. Bu olsun. Bu suratla bu saç hiç gitmedi ama olsun. Arkadaşlar çok şirin oldu. Şimdi hemen bir oyuna girelim. Öyle bakacağım ben. Hop. Bakalım benim şeyim var. Server'ım var. Server'dan oynayacağım biraz. Ondan sonra da bitiririm. Zaten çok uzun oldu. Evet arkadaşlar. Evet. Yaşasın. Bu arada ben bu oyunda çok iyiyim. Zaten bu oyunda düşünce olay kopuyor. Düştüğün anda bitti zaten. Ah. Tamam.